Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ankara'nın en büyük camisi olarak bilinen Kocatepe Camii'nde bir skandala imza atıldı. Bilal Kısa isimli yönetmen ile camiye giden model, uygunsuz kıyafetlerle poz vererek dini değerleri ayaklar altına aldı. Kısa tişört giyen ve verdiği pozlarda eteğini yukarıya çeken model, başörtüsü, takke ve tesbihi de aksesuar olarak kullanıp kırlı emellerine alet etti. Camide verilen skandal pozlar, zıtların büyüsü ifadesiyle sosyal medyada paylaşıldı. Rezil görüntüler, sosyal medya üzerinden, bu fotoğraf zıtların büyüsünü en saf haliyle kaplıyor, şeklinde skandal ifadelerle servis edildi. İngilizce olarak yapılan paylaşımda, beyaz kırpılmış tişörtün modern asi aurası, işlemeli kırmızı zemin, eteğin ortaya çıkardığı geleneksel zarafetle çarpıcı bir şekilde uyum sağlıyor. Kafasını süsleyen beyaz takke ve boynunu örten 99 boncuklu tesbih, maneviyatın ve iç huzurun vücut bulmuş halini simgeliyor, denildi. Sanat adı altında İslam'ı hedef alan ikili, paylaşımın altına gelen yorumlarda da dini değerle alay etti. Camide yapılanın ayıp olduğunun belirtildiği bir yoruma cevap veren Kısa, dinle şaka olmaz sanar. Olur ya sıkıntı yok, ifadesini kullandı. Maypirg kullanıcı adına sahip olan model ise, dinde ayıp olmaz, şeklinde yanıt verdi. Yoruma gelen bir cevapta ise, Allah sanatı sever, yazıldığı görüldü.